Ölü değil zaten. Daha ölmemiş o.
Daha sersem böyle. <laughs>
Kanka bak.
Evet arkadaşlar, Tokat Niksar'da gölümüzde bulduğumuz bir yılan.
Şu an kendini topluyor, o gidecek bak.
Daha ölü bir halde değil. Gördüğünüz gibi Şeref Arpacı tepeledi.
Çok pis tepelerim. Geçen de tepeledim.
<laughs> Tepeleme deyince akla gelen ilk isim.
Ay ölü değil o da. Ya öldürecek çocuk şunu ya.
Yürü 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 yürü. O yanına o yanına.
Ben gelmem bir daha gölün oralara. Onu
Şeref
O yanına.
alın da Zuhal'in odasına götürün.
bak sokarım oğlum.
Yürü yürü yürü. Lan şuraya kötü.
Bu videoyu yayınlayınca sen de çıkacaksın.
Felç. Samet şuraya kötü vurmuşum felç.
<laughs> Belden aşağı tutmuyor hayvanın, evet.
Basma basma.
Korkusuz Şeref hayvanın kafasına doğru basıyor.
Oğlum ısıracak dermanı da kalmadı daha.
<laughs>
Rengini annem.
Şuraya kötü vurmuşum baksana şuraya.
Ay yazık.
Şişmiş lan.
Şimdi de yazık değil bağla şuraya.
<laughs> Deminden beri vur ölsün diyordun ya.
Vallahi üstüne atarım bak.
Gel yapalım oraya bir tane.
Şeref kafasına vur da tamam. Vallahi yeter. Vay bana atar yapıyor. Vay gider yapıyor.
Şeref kaç oradan.
Osman sopayı alıp da kaçtın ya lan.
Ya öldürecek ya. Şeref ya bacak.
Lan Şeref. Lan.
Pantolonun içine girecek uzanması.
<laughs>
Samet lan elleme lan elleme elleme.
Öldür öldür öldür.
Lan zaten sersemledi elleme lan.
Bekle kanka, ben ona yapacağımı
Üstüne zıplayacağım değil mi?
diyeceğim tabii oğlum, ölsün hayvan ya.
Bence de
Ya can çekişiyor.
Ya Şeref can çekişi öldür ya.
Şeref öldür öldür.
Lan can çekişmiyor. Bunu şimdi geri koyayım. Yemin ederim bir saatte geri canlanır bu.
Tamam vur işte beynine, o kafaya doğru çek bir tane. Ya
Oğlum yakalamışken azıcık şey. Gel. Gel.
Ya yapma.
daş yok mu daş?
Enes'imin üstüne atayım.
Daş yok mu şunun kafaya çekek bir tane?
Ama öldürmek istiyor musun? Yok.
Al eline silkele şunu ya.
Kuyruğundan al iki defa salla kaldırar. Yok.
<laughs> Ne güzel yöntemler.
Öldürmek istiyorum. Öldürsem şimdiye kadar çoktan öldürürdüm.
<laughs> Öldür işte.
Bak sana bir Osmanlı tokadı vuruyorum.
<laughs>
Şeref kaç oradan bak sana vuracak.
Ya öldür yeter artık.
Vallahi daha eziyet.
Şerefsiz yeremeye aldı tamam mı?
Samet elleme elleme Samet.
Benim intikam şeyim benim elimden oldu.
Elleme. Elleme Samet.
Ne güzel şekil aldı la.
<laughs>
Şeref o bizi sokacak oğlum, bekliyor bak sinsi sinsi.
Geri zekalı Niksar'da zehirli yılan görüldüğü nerede görülmüş?
Öldü ya oğlum.
Canlandıracak onu bak.
Atacağım mı Şeref suya?
Şeref suya atma bu.
Lan suda durmuyor. Su yılanı değil bu.
Atma poşete koyarım.
Kafasını ez ya.
Suya. Suya bir at bakalım çıkacak mı?
Hemen hemen geri çıkar hemen.
Ay nasıl sarılıyor.
Kıvrım kıvrım kıvrıldı.
Atma kanka, öldürek de atalım oğlum.
Oğlum vur kafasına iki tane de.
Vay ana.
<laughs>
Yağlı ya, kayıyor.
Suya mı atacak o?
Sokarsa yapıştırıyorum vallahi, hiç ellemiyorum.
Atma suya ya, atma ya.
Bak şimdi bak gözle.
Ya öldürün şunu ya.
Düşecek ya.
Ya oğlum tuttuğumuza değsin, vur beynine kafaya çek ya.
Samet kafayı yanlı lan bu.
Kaç ya. Ben onun kafasını düzelteyim, kaç oradan.
<laughs>
Kaç.
Ha yavrum ters.
Atma ya.
Atma öldür şunu ya.
Gitti mi?
Hemen kaçıyor ya.
Bak şimdi sudan nasıl geri çıkacak. Yürü lan.
Ortaya at ortaya.
Geri çıkıyor baksana.
Hani?
Fazla da uzun değilmiş ya.
Kaçar bence. Ayırmak istiyor. Oynayınca ayıramayacak.
Ama
Hani
<laughs>
Canım
Elleme lan hayvanı.
Ters gidiyor lan bu.
Ters gidiyor ya.
Öyle bir vurdum ki ters gidiyor artık.
Oğlum vurun bir tane şuna ya.
Bak kaçacak şimdi bak.
Vallahi kaçacak.
Neye kaçıyor?
Azıcık daha oynayalım. Sınava geç kalacağız. Kaç oradan.
Ay sınava gidiyoruz ya, vallahi sınava gidiyoruz.
Oğlum kafaya bak lan.
Suyu aldıydı, canlandı lan şerefsiz.
Sınava gidiyoruz beyler.
Elleme elleme.
Ya vur vur Samet. Kafayı çek ya. Samet.
Sene.
Ya vallahi gidiyor Şeref.
Kardeşim bu nedir ya?
Aa Samet vallahi burnunu parçaladın ha.
<laughs> Evet, Counter Strike timinden Samet.
Kan geliyor lan ağzından.
Al bir dakika. Ay.
Alsana.
Oğlum hala ölmedi hayvan ya.
Biraz yağ fazla kaçmış onun ya. Vallahi sınava gidiyoruz.
Burnu kanadı lan, bunun bir hastalığı var.
Osman boş ver haydi.
Tamam hadi gidelim ya.
Haydi haydi.
Evet, Şeref'e bu katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Akşam videosunu yükleyeceğiz.